Bir de bu meselemiz var. Sahte içki. Sadece son bir ayda yaklaşık yüz kişi hayatını kaybetti ama giden canlar sahtekarları pek de durduracak gibi değil. Para kazanmak için ölüm saçmaya devam ediyorlar. Son operasyonlarda ele geçen miktar bu işte.
Büfelerde de satılıyor. Petin içine koyup satıyorlar.
Hayatını kaybedebiliyor veyahut da kör kalabiliyor.
Sahte içkilerin olduğu yerleri burada kolaylıkla bulabilir miyim bu bölgede?
Dolaşırsanız muhakkak bulursunuz.
Sahte içki kabusu bitmek bilmiyor. İzmir, İstanbul, Kırıkkale ve en son Gaziantep derken hayatını kaybedenlerin sayısı yüze yaklaştı.
İşte yüz liralık şeyi elli liraya satıyorlar.
İstanbul'da jandarmanın operasyonuyla piyasaya sürülmeyi bekleyen binlerce sahte içki ele geçirildi. Bir aylık fiziki takip İstanbul İl Jandarma Komutanlığı ekiplerini Bahçeli Evler'deki işte bu dört katlı apartmanın altında yer alan bu depoya getirdi. Ekipler içeriye girdiklerinde sahte içki üreten çete üyelerinden biri de iş başındaydı.
Bir kişi tanısın tanımasın gidip alabiliyor.
Tekirdağ'dan yola çıkan sahte içkiler Bahçeli Evler'deki işte bu depoya ulaştıktan sonra eğlence mekanlarına, restoranlara ve anlaştıkları sözde tekel bayilerine dağıtılıyor. Ele geçirilen o sahte içkiyi ise orijinalinden ayırt etmek imkansız. Şişesi, bandrolüyle gerçeğinin birebiri, ancak sonu ölüm.
Ne kadar diyor? yüz yirmi. Abi çok değil mi diyor. E, diğerini sana tavsiye ediyor. O ne kadar diyor? O da altmış lira. Yarı yarıya. Onu tercih ediyor.
İstanbul İl Jandarma Komutanlığı ekipleri sahte içkilerin bulunduğu Bahçeli Evler'deki işte bu depoda incelemelerine devam ediyor. Tek tek bandrolleri kontrol ediliyor.
Geçersiz.
İşte bu makineyle birlikte aslında hepsinin sahte olduğu da tespit ediliyor. Zehir kana karıştıktan sonra bir buçuk saat içinde görme kaybı ve bulantıyla kendini gösteriyor ve dört saat içinde can kaybına neden oluyor. Jandarma operasyonunda piyasa değeri yedi yüz elli bin lirayı bulan sahte içki ele geçirildi. Suçüstü yakalanan bir kişi gözaltında ama şimdi jandarma daha fazla para kazanmak uğruna insanları ölüme götüren diğer çete üyelerinin peşinde.